Ve işte karşınızda Megastar AJDAR. Yürü be kral abim be.
Bak bak başladı başladı.
Hareketlere bak abi şu adamdaki ya.
Nasıl kıvrak ama ya.
Abi süper adam bu ya.
Bak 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 moonwalk yapıyor.
<laughs> Abi Türkiye'nin şehvetli Shakira'sı bu adam ya.
<laughs> Michael Jackson mübarek.
Süper abi adam ya.
Aha mikrofon düştü.
<laughs> Olur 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 canım öyle şeyler arada.
Evet, profesyonellik de var.
Evet.
Kon.
Kon.
Kon kon.
Kon kon.
Kon aşka kon.
Kon aşka kon.
Don.
Don.
Don don.
Don don.
Don aşka don.
Don mavi don.
Seni sevdim en son. Sınava soksan beni on alırım.
On.
On alırım.
On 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 on. Harika adam ya.
Non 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 non.
Na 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 na. Na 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 na.
Non on alırım.
On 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 on. Na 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 na. Süper adam abi ya.
Non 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 non.
Ya. Don don don
Na na na.
Don aşka kon.
don don. Kırmızı don.
Yürü be King Kong.
Evet.
<laughs> Bravo abi.
<laughs> Bravo abi, bravo.
Harikasın Ajdar'cığım ya.
<laughs> Harun abi.
<laughs> Çok etkilendi canım Harun Bey.
Tabii o yüzden mi böyle oldu?
Evet evet o yüzden canım.
Evet.